Malzemeler şu şekilde. beş altı adet patates haşlanmış patates.
Sabah akşam patates.
Kabuklarını soydum, haşladım.
Sabah akşam patates.
Bu şekilde.
Çarşamba perşembe patates.
Eğer siz çok kişiyseniz arttırabilirsiniz. Bir miktar un, galeta unu yine bir miktar, az bir şey yeterli olacaktır. Kaşar peyniri, iki adet yumurta, karışık baharat, kimyon, karabiber. Evet, patateslerimizi şöyle derin bir kaba aldık. Sert bir cisimle güzelce eziyoruz. Ben kepçeyle eziyorum. Evinizde ezici varsa ezin. Püre haline gelene kadar güzelce bastıra bastıra ezin. Hiçbir şey yoksa balyoz da olur, çekiç olur. Her şeyle girebilirsiniz buna. Önemli olan püre gibi olması. Böyle iyice hamur gibi olacak. Çatalla devam ediyorum. Baharat zamanı. Şöyle bunun hepsini atacağım ben. Evet. Bol bol karabiber atabilirsiniz. Karabiber adamdır. Kimyon ben az atacağım. Seven biraz daha fazla atabilir. Şimdi yoğurma işlemine geçiyorum. Bunu normal hamur gibi yoğuracaksınız. Kıvamı da o şekilde olacak. Baktınız çok böyle katı, bir miktar su ekleyebilirsiniz. Varsa süt de olur. Daha lezzetli olur süt koyarsanız. Bizim evde süt de yok. Evet, bunun kıvamı gelmeye başladı artık. Streç film ile üstünü örtüp bir yarım saat buzdolabında bekleteceğiz. Evet, evde streç filmle kalmamış. Poşetle kapattım. Bildiğimiz düz yirmi beş kuruşluk poşet. Hazırladığımız harcı buzdolabına koyuyorum. Yarım saat sonra görüşürüz. Diğerinin yamuğu yok mu?
Aa, yamuk tencere takıldı. Ne yapacaksın sen yamuk tencere lan?
Yamuk tencere daha iyi prim yapıyor.
Ne alaka?
Yumurtamızı kırıp tabağa ekliyoruz. Sonra yumurtayı, o kabuk kaçmış. Gel lan buraya. Evet arkadaşlar, kabuk kaçmış. Hemen müdahale etmemiz gerekiyor. Sanırım aldık. Alamadık. Neyse, vitamini kabuğunda güzelce çırpıyoruz. Kabuklu daha güzel olur. Tavsiye ederim.
Şimdi kaşar peynirimizi güzelce doğrayacağız. İşte önce dilim şeklinde kesiyorum. Sonra bu parçayı küçültüyorum. Şu şekilde. Gayet güzel. Biraz küçültebilirsiniz şöyle parçaları. Peynirlerimiz hazır. Kaşarları şu şekilde doğradık. Unumuzu, galeta unumuzu ve yumurtayı tabaklara koyduk. Artık yağımızı ocağa koyabiliriz. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. Harcımız tam yarım saat dolapta durdu. Şimdi çıkarttım ve üzerini açıyorum. Kıvamı tam istediğim gibi olmuş. Baksanıza ne kadar güzel. Hamur gibi yumuşacık. Gerçekten lokum gibi olmuş. Evet, şimdi harcımızdan şöyle bir parça, yani yaklaşık bir avuç kadar alıyoruz. Ve elimizde şu şekilde yuvar açıyoruz ilk önce. Sonra yuvarlayacağız. Şöyle açtıktan sonra bir parça peynir alıyoruz. Tam ortasına yerleştirdikten sonra çevresini güzelce kapatıyoruz. Yani peyniri yok edeceğiz, görünmeyecek. Tam ortasında kalacak harcımızın. Son bir parça peynirimiz kaldı. Onu da yapıyorum yine aynı şekilde. Koyduk ortaya. Yuvarladık. Fazlalık kısımları geri koyduk. Efendim. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. Evet, yağımız yaklaşık bir on on beş dakikadır kızdı. Ben tam on tane yaptım. Şöyle hazır. Artık tek tek sırasıyla una, yumurtaya, galeta ununa bulayıp yağa koyacağız. Şöyle şu arkadaşla başlayalım. Aldım. Una bıraktım. Şöyle bir takla, iki takla sağa sola. Direkt alacaktır onu. Sonra direkt yumurtanın içine bir takla orada. Hop. Çevirin güzelce, yumurtayı yesin.
Evet, şimdi fazlalık yumurtayı geri akıttım. En sonda galeta ununa atıyoruz. Çıtır çıtır olsun diye. Aynen şu şekilde olacak. Biraz daha galeta unu olabilir. Ve son olarak yavaş bir şekilde, burası önemli, yağa bırakıyoruz. Evet. İşte gördüğünüz gibi bol yağ olması lazım. İyice pişmesi için. Devam edelim. Aynı işlem. Aldık. O önce una, sağına soluna her yerine batıralım. Aldık. Yumurtaya batırdık. Yumurtada güzelce gez bakalım sen arkadaşım. Oo. Biraz kaygan tabi. Aldım yumurtadan. Hop, galeta ununa. Galeta ununda da güzelce gezdi. Çıtır çıtır olması için. Ve en son yolculuk yağda biter. Çok basit. Bir tane daha aldım. Sanırım en kalını bu. Aynı işlem. Una buluyoruz. Undan çıkartıp yumurtaya atıyoruz. Yumurtada da birkaç takla attık. Ve yumurtadan sonra galeta. Güzelce gezdiriyoruz. Her yerine galeta gelince aldık. Yağımıza şöyle bıraktık. Burayı hızlandıracağım. Sonuncuyu yapıyorum artık. Un, yumurta. Evet, güzelce yumurta. Ve galeta unu. Çıtır çıtır yapacaktır. Şöyle tavamızın boş bir yerine bırakıyoruz. Baksanıza çoğu pişti zaten şu an. Renkleri çok güzel. Mükemmel gözüküyorlar, mükemmel. Şimdi bakalım içi nasıl pişmiş. Vay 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 vay. Şu kaşarın güzelliğine bakın. O kadar güzel erimiş ki. Şimdi tadına bakalım. Nasıl olmuş. Maşallah maşallah. Şu kaşar kopmuyor. Yani abartmıyorum. Muazzam ya. Müsaadenizle. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum.